E, diyabetik bir hastanın ayak sağlığı çok önemlidir. E, ve bu ayak sağlığının e, en büyük, e, ayak sağlığını korumanın en büyük yolu da kişisel hijyenden geçiyor aslında. Ama kişisel hijyeni sağlarken de diyabetik çoraplar e, hastanın ayak sağlığını korumasında e, yardımcı olabilmektedir. Diyabetik çorapların özelliği e, sentetik içeriğinin olmaması, e, ayağın rahat havalanmasını sağlayabilmesi, e, çorap koncu dediğimiz e, lastik kısımlarının çok gevşek olması ya da olmaması, bu sayede bacakta iz yapmaması e, ve e, aynı zamanda bazı çorapların da bir miktar gümüş içermesidir. E, gümüş e, özellikle plastik cerrahlar e, çok yaygın olarak kullanıyor yara bakımında. E, antiseptik özelliği ya da antibakteriyel özelliği olan bir maddedir aynı zamanda. E, e, çorapların içine de bir miktar gümüş konduğu zaman eğer ayakta ince çatlaklar varsa buraya bakterinin yerleşmesini ve burada enfeksiyon yapmasını engelleyebilmektedir. Diyabetik çoraplar tüm bu özelliği içeren e, özel çoraplardır.